Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Bugün yine aynı yerde yeni uyandım. Bu arada daha yüzümü bile yıkamadım yine. Bugün Kristal Elma'ya gideceğiz. Canlı yayınım var. O yüzden biraz erken kalktım. Yani bu sefer gerçekten erken kalktım. Şu an saat 10. Canlı yayınımız saat 4.30'da ama saat 3 falan o gibi orada olsam iyi olacak. Çünkü vesaire ayarlar vesaire yapılacak. O yüzden de bir de evden çıkmam lazım. <laughs> Ancak giderim oraya. Öyleyse kalkayım artık. Saçma sapan bir sürü rüya gördüm bu arada. Haydi tekrardan. Şu an ben size az önce saat 10'da açtım. Saat 10.30 oldu ya. Hani oyalan oyalan oyalan. Şimdi gidip hemen banyoya girmezsem hakikaten çok geç, çok geç kalmam be. Geç de kalmam bence. Ama girsem iyi olur. Bu arada ne konuşacağım ben canlı yayında yo valla. Ne normalde de beni biliyorsunuz hani böyle eveleye geveleye konuşurum. Bakalım bu sesim niye benim böyle? <laughs> Çok komik. Neyse hadi gideyim ben. Sesim hayvan gibi çıkıyor gerçekten. Bay bay. Bu arada bu da pismiş. Bunu az önce çektiğime bakınca fark ettim. Özür dilerim arkadaşlar. Normalde böyle bir insan değilim aslında. Arkadaşlar şimdi son işte makyajıma bakıyorum. İnşallah güzel olmuştur. Birazdan çıkmam gerekiyor. Yoksa geç kalacağım. Evet arkadaşlar şimdi evden çıktım. Metroya doğru ilerliyorum. Yine metro ile gideceğim her zaman gibi. Bu yolda kimse yok. O yüzden biraz rahat konuşabiliyorum ama her an arkamda biri olabilir. Araba geliyor mesela. Neyse işte şimdi evden çıktım. Çocuk bana ne biçim baktı ya. Ay. Neyse işte arkadaşlar gidiyorum, yoldayım. Metroya bineceğim. Burada kedilerim vardı. Bırakayım kedileri bir tek. Yavrum. Bu arada inşaat izlemek milli fantezimiz. Kepçe izlemek miydi? Neyse, neyse sesim gelmiyor pek, farkındayım. Burada da biraz çekeyim dedim. Çünkü çok güzel ışık vuruyor. Ne giydim bu arada, ne giydim? Böyle delik deşik bir ceket giydim. Aslında gömleğimi giyecektim ben yine. Ama dedim ki şimdi <laughs> sürekli bir video daha çektim o gömlekle. Dedim şimdi Meryem abi, Meryem hep aynı şey giyiyor diyeceksiniz. Ay bu arada inşallah sorularda çok saçmalamam ya. Öyle hissediyorum. Saçmalamam gibi hissediyorum. Hiç alışık değilim ben. Ben ciddi ortamlara hiç alışık değilim. Ay şu anda böyle sokak öyle boş ki. Hani tam vlog çekmelik, anlıyor musunuz? O yüzden hep konuşasım var. Ama beni camdan falan izleyen varsa gerizekalı olduğumu düşünebilir. Ama olsun. Aslında yavaş yürümemem lazım. Galiba geç kalıyorum. Tek başıma konuşmak gerçekten garip. Yanımda Elif varken yine iyi konuşuyordum. Ay. İnşallah yine ağzımı çekmiyorumdur. Sürekli yanlışlıkla ağzımı çekiyorum. Ay kedi. Ay.
Kara kedi görmek uğursuzluk yolu ama bence öyle bir şey yok. Ben saçma buluyorum. Neyse bay bay. Ay tavuk var şurada da. <laughs> Bu arada tavuk var, hayvan her türlü var. Köyde yaşamıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar metroya geldim ama galiba akbilimde para yok. Bu nasıl bir YouTuber'lık ya? Fakir hayatı ya arkadaşlar, çok fakirim. Akbilimde para daha yok. Evet arkadaşlar umarım şu asansördeki amca beni beklemez. Çünkü nefret ederim birisiyle gitmekten. Hadi git, kapat kapat kapat. Kapattı. Hey, kapan kapan, bekleme sakın. İşte asansöre gidiyorum arkadaşlar. Evet şimdi asansöre geldim. Metroya bineceğim inşallah. İnşallah binerim, inşallah yetişirim. Bu arada nasıl gidildiği hakkında da hiçbir fikrim yok. Elif biliyor. Elif'le buluşacağım. Ay çok şişmanım ya. Ya şurada kendimi gördükçe sinirlerim bozuluyor. Kimse de gelmediği için konuşabiliyorum. Bu arada geçen vlogdan hatırladınız mı? Ben düğmeye basmayı unuttum. Ben bir geri zekalıyım abi. Ben niye böyle geç kaldım? <laughs> Hazırlanmam yine çok uzun sürdü. Bu gözlüğü de taktım. Dışarıda çok güneş vardı. Gözlerim yandı. Bir garip oldum yani suratım ama. Kapat. Hemen kapat. Kapat kapat. Kimse gelmeden kapat. Ay az önce dediğimi duydu galiba. Ay çıkan adamı. Ay burası ne zayıf gösteriyor. Ay ne zayıf gösteriyor beni. Ay öyle bir Vine vardı hatırlıyor musunuz? Ay ne rahat. Ay çok gerizekalıyım tek başıma olunca. Değilim ya. Let's go. Yine kimse yok. Şimdi metroya bineceğim. Orada çekemem çünkü insanlar bana deliyebilir. O yüzden inşallah hemen gelir. İnşallah hemen gelir. İnşallah hemen gelir. Şimdi metro bekliyorum arkadaşlar. Bu arada fondöten harikaymış ya. True Match'in fondötenini sürdüm. Bir değişik oldu bence, güzel oldu. Buradan Elif'e diss atıyorum. Kendisi de sürekli bunu çekiyordu. Dur ben de çekeyim. Evet yine aynı yoldayız arkadaşlar. İnşallah beni duyuyorsunuzdur. Öyle gidiyorum, metrobüse doğru gidiyorum. Yine çok garip bakıyorlar, çok garip. Ay, çok garip. Evet arkadaşlar şimdi Mecidiyeköy'e geldim. Mecidiyeköy'deki metrodayım. Yani sürekli metrodayım. İnşallah Elif'lerle buluşabileceğim diye ümit ediyorum. Yani umarım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Unique İstanbul'a geldik yani. Şeydeyiz şimdi. Otoparktayız. İnşallah kazasız belasız yetişebileceğim diye ümit ediyorum. Çünkü saat 4.30'da canlı yayın ama ben şu an saat 3.50 olmuş. Ama yetişiriz yani.
3'ü 10.
Geldik yani. Ha, Elif. Merhaba.
Ne haberler?
Anıl. Merhaba.
Efendim?
İnanılmaz dolu yalnız otopark var. İnanılmaz dolu. Bu arada ben hastayım.
Ananı satayım, buldum galiba.
Ben de biraz hastayım.
Geçmiş olsun demiyorsunuz. Duyuyorum.
Ben de biraz hasta olmuşum. Evet arkadaşlar şimdi <laughs> emniyet kemerinin tuzağına düşmüş bir YouTuber görüyorsunuz. Çıkamıyor. Kaldı orada. Yazık. Sahip çıkalım. Elif'e sahip çıkalım.
Ya yürü be.
<laughs> Çıktı sonunda.
Emre ya.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi şeye ulaştık.
Meryem Kontişim.
Bu da Anıl.
Tontiş.
Anıl üstündeki renk çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Bu arada Melisa Beleli ve Orkun Işıtmak'la karşılaştık. Merhaba arkadaşlar, bakın burada kimi buldum?
Yıllarca vlog çekmeye çalışıyoruz.
Melisa'yı buldum. Eğer bu arada Melisa'yı takip etmiyorsanız kesin edin. Aşağıya linkini koyarım zaten. Şimdi birazdan canlı yayına gireceğiz. Çok heyecanlıyım. Onun canlı yayını dündü, benden
Heyecanlı ama o çok güzel olacak.
Dündü.
önceydi.
Aynen.
O çok güzel konuştu yani. Çok çok soğukkanlıydı. Ben hayran kaldım. Bakalım ne olacak.
Yok böyle kırmızı kırmızı çıktılar ya. O kadar da şey değildi gerçi. İyi geçer, iyi geçer.
Bakalım. İnşallah.
Aşkımın tatlışlığına bakar mısın ya? Açık ben ondan daha çok heyecanlandım ya.
Kristal Elma Festivali Google Stand'da <laughs> nasıl her seferinde bunu unutamıyorum. Bizi izleyebilirsiniz canlı olarak. Merhaba Meryem, nasılsın?
Merhaba. İyiyim. Heyecanlıyım biraz ama gayet iyiyim.
Olsun olsun, sen bayağı iyisin. Birazdan alışır, alır götürürsün diye tahmin ediyorum.
Evet arkadaşlar, canlı yayınımız bitti. Ben şimdi inanılmaz kızardım galiba yayında.
Ben de vloglarını buraya takarsın.
Şu anda gidiyoruz diye ümit ediyorum.
Canlı yayından çeken Meryem'in heyecandan ön kamera çekiyorum.
Az önce birkaç YouTuber vardı ama hepsini kaybettim. Keşke onları da alsaydım.
Nasıl heyecanlandım yemin ederim benim yerine
Neyse hadi biz kaçıyoruz.
sıra var.
Bu arada dur şurayı bir göstereyim size. Evet şimdi gidiyoruz. Bir de burada şey yaptılar. Sokak röportajlarından röportajımı yaptılar. Orada bir saçmaladım ama onu da gidip izleyin bence.
Elif.
Ne yapıyorsunuz? Daha da nasılsınız? Elif, ne haber?
Efendim? Ay ne yapayım, çok heyecanlandım ya. Senin yerine daha çok heyecanlandım. <laughs>
Anıl senden ne haber? Seni özlediler.
Benden de iyidir. Beni özlediler mi? Özlenmeyi seven bir insanım. Hepsi bunda.
Really, nigga?
Siz bir şey alalım.
Kek, pembe alalım. Yani kek aldık.
Anıl arılar var, dikkat et.
Kek aldık şimdi az önce oradan. Merhaba. Evet. Yine bir vlogception.
Kendisi.
Biri bana demiş ki vloglarında lütfen kafanı çekme. Ya ben nesini çekeyim?
<laughs> Bacaklarını çek.
Lütfen yüzüne yaklaştırma Elif abla demiş. Çok kalbim kırıldı ya.
Ya ben bazen yanlışlıkla buradan aşağısını çekiyorum. O hep kameranın şeyini bilmedim arkadaşlar, özür dilerim. Şu an
Bir daha olmasın.
bu arada şu an D&R'dayız. Elif kitap alacakmış. Bu kız çalışkan ya.
Lütfen yapacak tipim yok.
Mesela burada bile sürekli kitap almak istiyor. Evet arkadaşlar.
Ben çekiyorum, sen de çek dedi.
Şimdi ben de çoğu YouTuber gibi Migros'a giriyoruz. Su alacağız. O yüzden ben de vlogumu açmak istedim.
Ben de kendim
Biz su alsak gerçekten ağzım kurudu. Az önce kekten sonra ciddi ciddi kurudu.
su alalım hadi.
Gerçekten ikimiz de elimizde böyle kamerayla biraz gerizekalı gibi ama.
Ben kapattım o yüzden gerizekalı olmayayım diye.
Tam demedim ya, ikimiz de gerizekalı gibi dedim.
İşte yani ben o yüzden kapattım hani. Tek gerizekalı kalsın. <laughs>
Evet, bitti sonunda.
Biz H10'daydık.
Dönüyoruz. Biz şey bulamıyoruz ama.
K değil miydik biz?
<laughs>
K, H miydik?
H.
Heydi.
H10.
Kuzeydi ama.
Evet.
Kuzeydi eminim. Aynen. Vlog çeken bendim kardeşim. Bu ne ya?
Ne diyorsun be sen?
Vlogcu babam benim ya.
Ne diyorsun be sen? Elif Yalçın sen. Bu arada arkadaşlar canlı yayını izlemek istiyorsanız kanalımda, onu da söyleyeyim.
Bana değil. Gittiğim değil verecek.
Kanalımda kayıtlı kaldı. Eğer izleyemediyseniz canlı yayınımı kanalımda izleyebilirsiniz.
Yani şunun aynısı gibi yani. O yüzden bunu aldım.
Yani inşallah bulacağız. Ben bulacağımıza inanıyorum. Bu arada burada bir şeyler verdiler. Ben size bunları birazdan göstereceğim. İçinden ne çıktığını.
Bana vermediler.
Çek beni çek. Mağdurum. Vermediler.
<laughs> Üzülme kardeşim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Google'a bedava reklam aldım. Atkım da var. <laughs> Dedim ya hani torba ne ya? Bir paket verdiler, içinden bunlar çıktı. Aynı zamanda bir de dur hepsini göstereceğim ama şu an karanlık. Sonra gösteririm değil mi? Daha mantıklı olur. Ama nasıl? Nasıl tarzı, nasıl style? Arkadaşlar şunu göstermek için açmıştım. Aa, JD yazıyor. Just çılgın Justin Bieber fanları.
Ben burada tuvalet yapmak istiyorum. Kal.
Eğer varsa. Merak ettim şimdi.
Arkadaşlar şimdi akşam oldu ve yemek yemeye geldik. Elif, Anıl ve Özge de burada. Merhaba Özge. Şimdi siparişimizi verdik ve gelmesini bekliyoruz. Yani bir şeyler yiyeceğiz inşallah. Bekliyoruz yemeğimizi. Elif hastalıktan ölüyor.
Vallahi ölüyorum hastalıktan ya.
Anıl da götü ağrıdı <laughs> oturak.
Alo baba, annem orada değil mi?
Yorgunum. Çok yorgunum.
Evet şimdi yemek yiyoruz. Herkes çılgınca yiyor. Elif az önce kendi yediğini çekmemişti, ben çekmek isterim.
Ben yemiyorum.
Hunharca yiyor. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Aynen yemeğimizi, Elif'in de dediği gibi yemeğimizi yedik. Şimdi banyodan çıktık. Banyo ne ya? Banyo dedim. Evdeyim sanki. Tuvaletten çıktık. Aslında lavabo diyecektim de Elif kafamı karıştırdı. Neyse işte şimdi gidiyoruz inşallah. Saat de geç oldu yani ama çok acıkmıştık. Neyse şimdi gidiyoruz. Hakikaten çok komik. İkimiz de böyle olunca ama şimdi gidiyoruz işte. İnşallah gideceğiz.
<laughs>
En son bıraktığınızdan beri biz hala iniyoruz. <laughs> Hala iniyoruz.
Bir bitmediniz be.
Derdi bu. Bir bitmediniz be diyorlar.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar şu anda Marmara Forum'dayız. Onu söylememiştim galiba. Ben daha önce hiç Marmara Forum'a gelmemiştim.
Benim sayemde.
İlk oldu.
Hepsi benim sayemde.
Ben de girmek istiyorum. Ben gelmiştim daha önce, pardon. <laughs>
Elif'in anıları var burada.
Yürü be, ne anladın?
Elif Yalçın yine kameralarımızda çirkefleşiyor.
Çirkefleştim. Yürüyün yani, ne anası be falan.
Mesela Elif'in kendi vloglarında bu çirkefliği göremiyoruz. Neden?
Evet, özellikle hasta olunca, sizin böyle olunca ben çok çirkefleşiyorum. Çok yakıştığını düşünüyorum. Kamyoncu gibi falan böyle.
Bence bu ses çok yakıştı Elif'e.
Ay ustam çek kenara. Usta tükür beni bir yerde.
Mesela
<laughs> Bunu çok salak birinden duymuştum.
tükür beni dedi ya, ben bunu ilk defa duyuyorum hayatımda.
Tükür. Usta müsait yere tükür beni.
Tükür bizi ustam bu gecede. Tükürürüz.
<laughs> Eziz ya, öyle bir şey.
Şaka mıyım lan ben?
<laughs> Meryem, kez olmak güzeldir. Fakat ben ana.
Banana. Aa, bir dakika, bunu hiç söylememiştik bu vlogta.
Aynen.
Hayır bak, bunu söylemeseydik eksik kalacakmış.
Evet.
<laughs> Kezo olmak güzeldir ama benine.
Ben çekmiyorum. Hayır, keko olmak hoştur.
Ha keko mu? Keko olmak hoştur fakat beni.
Keko olmak hoştur. Fakat banana.
Anakayı atarlıdır fakat bize ne? Az önce bir sabote çalışmasıyla karşı karşıya kaldım.
Sahiplenen kanka tutuşu.
Elimi sarstı. Elif Yalçın <laughs> adeta vlog çekemem için beni.
Hayır. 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 Sahiplenen kanka tutuşu yapacaktı. Ama bu sesle <laughs> hakikaten biraz garip.
Bilmiyorum. Sahiplenen amca tutuş. <laughs> Ay neyse espriydi ama sesi biraz kalın ya, o yüzden amca dedim. Anlamadınız, olsun. Olsun, bence komikti ya. Neyse inşallah eve gideceğiz. Eve gidip o videoyu izlemeyeceğim çünkü çok korkuyorum arkadaşlar. Neyse.
Meryem Can hoşdur fakat banana.
Fakat bana ne değil. Bence hoştur. <laughs> Aslında göstermek istediğim boğaz gören masum vlogger demek istemiştim şu kız.
Al şöyle bir kıyak yapayım da size.
Aa, <laughs> dur ben diyeceğim. Şurada Ortaköy Camisi var.
Camisi var.
Eğer çıkıyorsam.
Aynen, geçen gün orada kumpir falan yemiştik. İyi.
Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz sonsuz siyahlık aslında deniz. <laughs> Şu an Boğaz Köprüsü'nü size göstermeye çalışıyorum. Ama olmuyor. Elif Yalçın kameralarımıza yakalandı.
Elif Ella diyelim ona.
<laughs> Elif Yalçın Nurella'ya.
<laughs> Nasıl yakalandıysa var.
<laughs> Elif. Arkadaş mısınız sadece? <laughs>
Kimle?
Pencereyle.
Hayır, öksürürken çekmeyin. Grip olduğumu kimse bilmez.
Sesi nasıl? Elif Yalçın'ın yeni sürümü yüklendi. <laughs> Bu sürümde sesi tamamıyla değişti.
Merhaba.
E.Y 9.3.
Merhaba televole.
Aynen.
Yeter, yapmayın. Hayır. Hayır, ben vampirim, yanıyorum.
Şu an
Meryem ne kadar da güzelsin canım.
merhaba.
<laughs> Tamam, tamam bunu yapma.
Merhaba sevgili takipçilerim.
Hayır. Hayır.
Elif Yalçın çok hastadır. Fakat ben anam.
Vay be, ben hanım şu hasta halimle Kartal'ın bağrından kovup kovup Unique'e gelmişim, Maslak'a gelmişim, bana ne diyor ya.
<laughs> Özür dilerim kardeşim. Beni
Ah bir de şu
Ben
affedebilecek misin?
kardeşinizi bir sorsanız.
o yayının arkasından gözyaşlarımı sildim be.
Sabah 10'dan beri şu koltukta oturuyorum.
Buralardan.
Ay yazık ya.
Var ya, Anıl da 7'den beri aynı koltukta canı çıktı.
Aynen yazık. Evet arkadaşlar, az önce kıta değiştirdik. Yanlış duymadınız. Kıta değiştirdik.
Aynen.
Şu anda Asya kıtasında geçiş yaptık. İşte İstanbul trafiği <laughs> istemiş. Hani hep diyorlar ya İstanbul trafiği, İstanbul trafiği, bla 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 bla.
İstanbul'un çilesi. Normalde biz bu trafikte şu kenarda şu beyaz arabanın olduğu yerde metrobüs olması lazım.
Ama ben normalde evet İstanbul'a geliyorsanız metrobüse binin.
Bakın metrobüs bu. Aha gidiyor benimki.
Metro <laughs> gidiyor gönlümün efendisi.
Gidiyor gönlümün efendisi.
34A mıydı?
İşte ben işte en mutlu olduğum yer burası biliyor musunuz?
AS.
Bakıyorum bazen gururlanıyorum. Ha ha ben gittim diyorum.
Ben de metrobüsteyken de diyorum ki <laughs> yazık şunların haline bak.
Fakir avuntusu var ya bunda. <laughs> Sabah sabah oh canıma değsin falan diyorum.
Arabalara bakıp.
<laughs>
Aynen bakıyorum böyle arabanın için. Gerçi benim hoşuma gitmiyor ya. Arabanın içinde bakıyorum böyle Direksiyonun üstüne telefonu koymuş, dizi falan izliyor oluyorlar. Benim sinirim bozuluyor. Ben öyle sıkışmışım. Gerçi ben metrobüse binmiyorum arkadaşlar. Metrobüsün muhatabı şu kişi.
Yani ben vallahi yani <laughs>
Muavine desem daha doğru olmaz mıydı?
<laughs> Muavin de güzel olur.
ben metrobüse biniyorum.
Evet arkadaşlar, hala yoldayız. Merhaba Elif. Nasılsın?
Ne haber kardeş?
İyidir kardeş.
O neydi ya? <laughs> Birden çıktı.
Bu kız az önce de demiştim ki şivesi değişiyor.
Baştan alabilir miyiz? Bir baştan alabilir miyiz? Baştan alın.
Böyle garip bir şey oluyor.
Baştan alın.
Ne baştan alacağım belki artık çok geç.
Ne haber de tekrar tekrar istiyorum.
Ne haber Elif?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Elif ne zannediyor biliyor musunuz? <laughs> Az önceki görüntüyü keseceğim zannediyor. Ama Elif'cim yani.
Ay boğazım çok ağrıyor. Ya canım ya, boğazım çok ağrıyor. İnanır mısın? Çok hasta oldum. Evet.
Üzülme, çok kibar. Kırılacak.
Ne yapak kardeş?
Merhaba arkadaşlar, eve geldim. Demiştim ya size bir Google kutusu yok yani orada gittiğimiz için bir şey verdiler. İçinde ne var göstereceğim. Aa bu arada <laughs> 100.000 şeyim geldi. Ödülüm geldi. Congratulations. Beauty Kit 95 yazıyor çünkü kanalımın ilk adı ve hatta yani şeydeki adı hala Beauty Kit 95 işte. 100.000 subscribers. Gerçi 200.000'e yaklaştık anca geldi. Şimdi bunun içinde ne var? Hadi onlara bakalım. Bir adet Google imzalı <laughs> atkı ve bere. Çok çılgın. Evet. Başka bir tane de defter. Ben bu defteri çok sevdim ama çok güzelmiş yani. Çok bir adet başka <laughs> su var. Bunu onlar vermedi, bunu ben aldım. Bir adet bu. Bunu ben ilk başta şey zannettim. Powerbank ama şey USB çoğaltıcıymış. Bir adet de Google imzalı kalem. Google imzalı da neyse yani Google yazan kalem. Bu arada geçen gün PTT'ye gittim. <laughs> 3 tane gelmiş. 3 tane gelmiş. Eğer isterseniz bana hediye gönderebilirsiniz diyeceğim ama yanlış anlaşılıyor. Daha önce eğer herhangi bir YouTuber'ın sizden gelenler isimli videosunu izlediyseniz arkadaşlar hani o tarz şeyler bekliyoruz. Öyle maddi bir şey zaten beklemiyoruz. Biri saçma sapan bir şey yazmış. Yani yanlış anlamayın. Sabahleyin vlogu burada açmıştım. Düzgün bir şekilde yatıyordum. Burada da kapatayım. Ay hiç yorulmadım aslında ben bugün. Niye hiç yorulmadım? Merhaba arkadaşlar. Dedem de bize gelmiş bu akşam. Ne haber dede?
Merhaba hanım kızlarım benim.
Bir dakika.
2 tane, 3 tane benim tombalam var burada. 3 tane de öte tarafta var. 6 tane tombalak var.
Aynen.
Birisi Meryem, birisi Sümeyye, birisi de İsa, değil mi?
Evet.
İsa Can. Ötekiler de Elif Melike, biri de Mücahit Cavcav.
Türkiye'de de söyle. Mücahit. Gençlere söylemek istediğim bir öğüt var mı? Ne yapsınlar?
Okula gidiyorlarsa derslerine çalışsınlar, okusunlar, okusunlar, okusunlar. Hepsi bir şey olsunlar, anladın mı? Ben şeye gittim, kazanamadım. Öğretmen imtihanına girdim. 2 kişi, 3 kişi gittik biz. Birisi öldü rahmetli. O ölmeseydi o belki şey yapardı.
Hepinizi öpüyor dede.
Hepinizi öpüyorum.
Dur.
Oh.
Çıkan. Hepinizi öpüyorum. Merhaba arkadaşlar. Niye böyle coşkuyla açtım sanki yeni video açıyormuşum gibi. Neyse işte az önce size şurada bay bay demiştim galiba ama makyajıma bakın ya. İğrenç, daha çıkaramadım şuradan saçma sapan eyeliner kalıntıları. Neyse işte. Ve ortağımı göstermek istiyorum. Şimdi yeşil çayımı içiyorum. Neyse işte arkadaşlar YouNow'da da beni takip edebilir misiniz? Takip edebilir misiniz ne ya? YouNow'da da beni takip edebilirsiniz. Adım Meryem Can. Arada yayın açıyorum öyle. Takip ederseniz çok hoşuma gider. Çünkü şu an biraz ezik gibiyim. Kaç takipçim var? Bir dakika bakayım. Şu anda biraz eziyim. O ilk çıkan Meryem Can benim. Hatta ben yanlışlıkla 2 tane hesap açmışım ama sonra neyse işte öyle. Hatta dedim ki benim niye takipçim yok dedim ama sonra gerçek hesabımı buldum. Neyse çok ayrıntıya girdim. Takip edin yani. Şimdi hepinizi çok çok öpüyorum. Çok çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. İyi geceler. Öptüm çok. Öptüm. Öptüm. Bay gömdüm. Sanki öyle bir şey vardı. Neyse bay bay. Bay bay. Belki bir dahaki videoda oynatmam. Ne demek?